Bir anne baba kızını çırılçıplak sokağa salar mı ya? Şu kadınların azgınlığında şu ana kadar olması lazımdı ama şu ülkede gerçek Müslümanlara özgürlük yok.
Sattılar abi. Vatan millet dediler, ülkeyi sattılar. Anladın mı?
Tayyip Erdoğan geldi, bu ülkeye gerçek özgürlük geldi. AB'ye kafa tutuyor, ABD'ye kafa tutuyor. Daha ne yapsın bu adam ya? Tamam, pahalılıktan ben de şikayetçiyim. Sayın Cumhurbaşkanımıza güvenip oyunu ona verdiler. Niye? Adam her istediğini, her dediğini yaptı bu ülkede ben.
Kızılay çadır sattı, tamam mı? Apapa çadır sattı. Tayyip'i Allah zannediyorsun ya. Allah mı abi o? Tövbe estağfurullah. İnşallah Özgür Özel kazanırsın. CHP'de değişir.
Ayasofya'yı açması benim için yeterlidir. Tayyip Erdoğan'ın davası İslam davasıdır.
İmamoğlu sana sonuna kadar destek vereceğim, tamam mı? Benim tek liderim İmamoğlu, bu kadar.
Bu röportajda istiyorum ki biraz topu size atayım. Siz konuyu seçin. O yüzden şöyle bir soru soruyorum. Vatandaşın gündeminde ne var? Bir vatandaş olarak mesela senin gündemini ne işgal ediyor?
Şimdi benim gündemim tabii yine öncelikle tabii pahalılık var gündemimizde. Ülkede bir pahalılık var ama bütün dünyada bir pahalılık var öncelikle. Ondan sonra benim gündemimde toplumun böyle, yani toplumun ahlaksızlığı var. Yani insanlar azmış, millet azmış. Yani ne oldu?
Nasıl bir azmaktan söz ediyorsun?
Abicim her konuda diyorum yani bak. Ülke var ya çok kötü duruma gidiyor. Yani millet artık bilmiyorum ama yani bu ailelere sesleniyorum. Aileler bu kızları nasıl sokağa salıyor ben hayret ediyorum ya. Ya böyle ya kadınlar bana kızmasın. Diyecekler ki kadın düşmanı. Onunla alakası yok baba. Kadın düşmanı değilim hiçbir zaman. Kadınlar her zaman başımızın tacıdır ama ya bir anne baba kızını çırılçıplak sokağa salar mı ya? Ya bu kötü bir şey değil ki abi, eleştiri bu yani. Ben burada hakaret etmiyorum, bir şey yapmıyorum. Ya bir anne baba ya günah haramı geçtim. Ya erkek olarak bir ailesi olarak bir kıskanır ya çocuğunu. Özellikle kız çocukları ya. Acayip yani, toplum acayip bozulmuş ya. Ben anlamıyorum abi bunu. Vallahi çok çok sonumuz hiç iyi değil yani. Sonumuz çok kötü. Sonumuz çok kötü. Yani Allah'a dua edelim ki şu İstanbul'a felaket vermiyor. Kur'an çarpsın. Bak Allah'a dua edelim. Büyük bir deprem vermiyor İstanbul'a. Vallahi bu azgınlıkta şu ana kadar olması lazımdı.
Bekleniyor ama.
Kur'an çarpsın bak. Şu kadınların azgınlığında şu ana kadar olması lazımdı ama Allah'a şükrederim. Ben her zaman şükrediyorum. Bak kötü insanlara rağmen dua ediyorum. İstanbul'un başına bir şey gelmesin ya. Öyle bir deprem olacak ki taş üstünde taş kalmayacak. Kur'an çarpsın. Bak burada görünen köyde.
İnsanların giyimlerinden dolayı mı olacak diyorsun?
Abi görünen ya sırf giyim de değil. Giymiyorlar ki zaten. Çıplak dolaşıyorlar sokakta.
Giymiyorlar abi. Ne giyimi ya? Giyim mi kaldı? Açık değil ki, millet çıplak ya. Açık açık söylüyorum kardeşim. Giyinme diye bir şey yok. Millet çıplak dolaşıyor sokakta ya. Burada da erkekler suçlu oluyor. Erkeklerde hiçbir suç yok baba. Ondan sonra ya bakmayacak da kardeşim.
Niye bakan laf atan erkekte suç yok mu?
Sen ona desene öyle giyinme. Niye bak, tamam bakmayacak. Erkek de bakmayacak ama.
Bir şey diyeceğim.
Beş adım atıyorsun bakıyorsun.
Bir dakika.
Cevap verecek bir saniye.
5 adım atıyorsun bakıyorsun. Nereye bak, yere mi bakacaksın? Taşı...
Bir dakika, bir dakika. <laughs> Bir dakika. Abi sen dedin ya giyinmesin diye. Abi millet istediğini giyer. Mesela sen bunu giymişsin. Ben sana diyor muyum bunu giy diye.
Ben giyime kuşama karışmıyorum zaten. İstediğini giysin.
Bu dediğin karışmak olmuyor mu?
He?
Abi karışmak oluyor ama seninki.
Nasıl karışmıyor? Ulan giymiyorlar ki zaten diyorum, açık açık çıplak dolaşıyorlar sokakta.
Ya ne yapar? Geziyorlar abi. Ben ne yapayım? Şimdi gidip döveyim mi hepsini?
Bir de pahalılık diyorlar. Hani kızlar. Ya ben o elbiselere o parayı nasıl veriyorlar ben hayret ediyorum ya. Ulan erkeklerin giyimine bakıyorum 10 numara bak arkadaşın giyimi mesela. Ne güzel tişört bak pantolon. Kız gidiyor yırtık bir şey alıyor. Ona gidiyor 500 bin lira para veriyor. Bir de diyor ki pahalılık var açız diyor. Tamam pahalılık.
Hoşuna gidiyor, almak istiyor, almasın mı?
Ya ucuza gidiyor elbise değil ki o kardeşim. Baksana zaten. Ya iç giyme daha iyi. Burası yırtık, burası yırtık.
Ne yapsın, herkes tek tip mi giyinsin?
Bir dakika, bir dakika. Millet ne yapsınlar abi? Giyiyorlar. Hani sen bir şey buradan desen sokakta, sen sokakta desen kız sana tepki verir abi.
Ya verir de kardeşim. Tamam verebilir. Özgürlük diye diye ülkenin var ya. Neyse bir şey demeyeyim.
Özgürlüğü kim verdi? Bir dakika.
Bir gün bir feministe denk gelirse var ya, ne yaparlar bilmiyorum artık.
Bir şey, özgürlüğü kim verdi? Bir dakika. Sana bir soru. Özgürlüğü kim verdi?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir dakika, bir dakika. Sana bir şey söyleyeceğim. Bir dakika. Özgürlüğü kim verdi bu ülkede? Özgürlüğü kim verdi söyle.
Şu ülkede var ya. Şu ülkede kime özgürlük yok biliyor musun? Şu ülkede gerçek Müslümanlara özgürlük yok. Çünkü gerçek Müslümanlar şeriat ister. Onlara özgürlük yok biliyor musun bu ülkede?
Ne, sen şeriat mı istiyorsun?
Bırak. İşte istiyorum. Her Müslüman ister. Gerçek Müslüman ister bunu. Allah'ın hükmü çünkü.
Şeriat şeriat dediniz, ülke satılmış zaten. Ülke satılmış zaten. Memleket satılmış abi.
Satılmış ya.
Satılmış abi. Araplara sattılar.
Ya sen bu ülkede özgürlük yok mu diyorsun Eyüp'cüğüm canım?
Yok abi. Benim içim yok abi. Benim yok abi. Özgürlük yok abi.
Şu ülkede özgürlük yok. Şu ülkede var ya inan sana 25 seneden beri özgürlüğün ta kendisi var.
Ya bir şey, ülkeyi sattılar abi. Vatan millet dediler, ülkeyi sattılar. Anladın mı?
25 seneden beri gerçek özgürlük var. Tayyip Erdoğan geldi. Bu ülkeye gerçek özgürlük geldi.
Yani diyorsun ki özgürlük varsa Erdoğan geldiğinden beri var diyorsun.
Adam kimseye karışıyor mu ya? Tabii ya, adam kimseye karışıyor mu ya?
Bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi Recep Tayyip Erdoğan 1999'da dedi ki ben kadınları fuhuştan kurtardım dedi, tamam mı? Sonra kadınları fuhuştan kurtardım dedi ya. Kadınlar şimdi sokaklarda sürünüyor, anladın mı? Onun yüzünden şimdi sokaklarda sürünüyorlar.
Ya bırak kardeşim Eyüp. Yani Sayın Cumhurbaşkanımız yani millete gitse şey yapma diyor sana kardeşim.
Yani herkesin ailesi var ya. Biraz aile terbiyesi lazım abi ülkeye.
Abi ben ne yapayım? Bak bana anlatıyorsun öyle bir şey ki adama da anlatıyorsun. Adam ne yapsın ben ne yapayım abi? Aileye gidip tehdit mi edeyim, giyinmesin mi diyeyim abi? Giyiyorlar, ne yapalım?
Onu demiyorum ben. Onu demiyorum. Bak 25 seneden beri Tayyip Erdoğan'ın bu ülkeye verdiği özgürlüğü hiçbir başkan vermemiştir. Her konuda diyorum. Her konuda. İnan sana her konuda. Bak geçmişte 30 sene evvel inan sana tesettürlü bacılarımız askeriyeye giremiyordu. Üniversiteye giremiyordu. Hastanelere doğru düzgün almıyorlardı. Bunları unutmayın.
Şimdi almıyorlar abi.
Bunları unutmayın.
Bir şey diyeceğim bak ben
Bak Tayyip Erdoğan sokakta çıplak dolaşana karışıyor mu? Karışmıyor. En büyük özgürlüğü Tayyip Erdoğan vermiştir.
bir dakika bir şey diyeceğim. Sen dedin ya doktorlar yok dedin ya abi, ben randevu alıyorum tamam kaç gündür. Doktor yok, anladın mı? Annem hastaneye gitti. Bir doktor yokmuş abi. Hepsi gitti tamam. Hepsi yurt dışına gitti, anladın mı? Doktor falan kalmadı abi. Bu ülke bir şey diyeceğim.
Doktorlar yani.
Bu ülkede bak bir şey diyeyim. Türkiye Milli Voleybol şampiyon oldu değil mi? Sana söylüyorum. Ebrar Karakurt diye bir tane kadın var. Onun haberini izledin mi sen?
Yok fazla.
İzlemedin. Tamam sen aç da izle tamam mı? Rezil ülke haline geldik abi. Rezil ülke haline geldik ya.
Cumhurbaşkanı ne diyorsa odur. Tamam mı? Adam da sonuna kadar haklıdır. Bak geçen gün de çıktı herkese kafa tutuyor. Kralına yurt dışında kafa tutuyor. Öyle bir başkan var mı ya? AB'ye kafa tutuyor. ABD'ye kafa tutuyor. Daha ne yapsın bu adam ya? Tamam pahalılıktan ben de şikayetçiyim. Yani bana da dokunuyor ama yani buna da yani bu Cumhurbaşkanı geçmişte de bu vardı. 10 sene önce de bu vardı. 15 sene önce de bu vardı.
Ben araştırdım.
Niye? 30 seneden beri Tayyip Erdoğan yok mu bu ülkede ya?
Öyle bir şey yoktu.
Ben onu diyorum.
Abi ondan öncesi pahalılık yoktu tamam mı? Ondan o geldi pahalılık oldu.
Nasıl o geldi? 10 sene evvel böyle pahalılık mı vardı? Yine bu adam vardı burada. Allah'ım ya yok muydu 10 sene evvel ya?
Ya bir şey 28 22 yıldır bu adam var. Tamam doğru.
Tamam daha yeni yeni 3-5 seneden beri pahalılık var baba. Ondan öncesinde bu kadar pahalılık yoktu ki ülkede. Ama yine Tayyip Erdoğan vardı.
Ya bir şey diyeceğim. Bir tane tok icat etmişler tamam mı? Millet aç. Bir tok görmüyorum şu yolda tamam mı? Bir tok görmedim. Hiçbir hayatımda bir tok görmedim. Anladın mı? Yolda görmedim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben şuna kanaat getirdim. Abi ben hiçbir zaman dış güçler demedim ama sana bir şey söyleyeyim mi? Türkiye'nin üzerinde oynanan hem içeride hem dışarıda çok büyük oyunlar var. Her bakımdan diyorum. Bak her bakımdan, sırf ekonomi değil. Her bakımdan çok büyük.
Gelişmesinin önünde duran.
Tabii çok büyük hem içeride hem dışarıda hainler var. Bak şu iktidarın ilerlemesini istemeyen hem dışarıda hem içeride çok büyük hainler var.
Kim abi?
Onun için bak uçaklarımızı yapıyoruz, silahlarımız son 10 senede oldu bunlar.
Kim mesela onlar? Kim?
Uçaklarımız, silahlarımız, ne İHA'lar, SİHA'lar. Bak Selçuk Bayraktar geldi geleli.
Ya bir şey.
İnan sana var ya eskiden 30-35 tane şehit gelirdi bu ülkeye.
Ya bir dakika bir dakika. Adam bir şey diyeceğim.
Şimdi var ya şehit haberi yok ya ülkede.
Allah
Bir şey diyeceğim.
Allah'a
Bir dakika.
korusun olmasın.
şükürler olsun. Allah'a şükürler olsun şehit haberi yok ülkede.
Şimdi 11 ile deprem oldu değil mi?
11 ile deprem oldu. Bu vergiler nerede abi? Bu paralar nerede?
Ya bak sırf 11 ilde var ya, ondan öncesinde de çok şehirde deprem oldu.
Tamam biliyorum abi, İstanbul'da da deprem oldu.
Eyüp. Bir dakika.
1999'da deprem vergiler nerede?
Bak bak. İzmir'de oldu. Tamam mı?
Tamam.
Elazığ'da oldu. Van'da oldu. Ya nereden baksan ülkenin yarısında deprem oldu. Bu kadar yıkım oldu. Ya şu iktidar başka birisi olsaydı var ya, altını bırak. Ya daha toparlayamazdı bu ülkeyi ya.
Ya bir şey diyeceğim. 1990
Böyle büyük felaketler oldu.
Bu yıkımın altından kalkamazdı diyorsun.
Ya kimse kalkamazdı baba. 10 ilde deprem olmuş, kolay mı ya?
ben bir şey
Adamlar orada belki o soğukta çadırlarda kalıyorlar. Ama yine Sayın Cumhurbaşkanımıza güvenip oyunu ona verdiler. Niye?
diyeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Niye verdiler abi? Niye?
Kızılay bir şey diyeceğim mi?
Seviyorlar, güveniyorlar. Adam her istediğini, her dediğini yaptı bu ülkede be.
Ya bir şey diyeceğim mi? Ama dünyanın Bir dakika, bir şey diyeceğim. Kızılay çadır sattı, tamam mı? Apapa çadır sattı. Gitti adamlar onlara çadır sattı, anladın mı? Şimdi ben bunu bana söyle.
Ya şimdi Tayyip Erdoğan'ın her yere yetişmesi de kolay değil. O da bir insan sonuçta.
Soruyorum abi. Sen bana bu soruyu ver, ben sana bir şey dedim.
Ya bir dakika. Tayyip Erdoğan'ın her yere yetişmesi mümkün değil. O da bir Allah'ın kulu ya. Hata.
Ya Tayyip. Abi siz çok Tayyip'le Allah'ı karıştırıyorsunuz ya.
Bak Allah'ın kulu diyorum, karıştırıyorsun diyor.
Abi sen Tayyip'i Allah zannediyorsun ya. Allah mı abi o? Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Allah'ın kulu diyorum. Onun da hatası var diyorum. Anlamıyor musun ya? O da hatalı.
Abi bak bir şey diyeyim mi? Bak Kılıçdaroğlu tamam. Ben de istemedim Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını. Tamam gitsin. Bir an önce gitsin. Kılıçdaroğlu'nun şimdi neyse konuşturacağım beni de. Allah şimdi neyse kusura bakma.
Bak bak yok yok.
Bak bir dakika, bir dakika. Bir sorumu bitirin. Bak Kılıçdaroğlu'nun ben de gitmesini istiyorum. İster İmamoğlu gelsin, ister Özgür Özel gelsin. Özgür Özel inşallah buradan kazanır, tamam mı? Buradan sesleniyorum, inşallah Özgür Özel kazanırsın. CHP de değişir, iktidar da değişir inşallah.
Ben de ne diyeyim? Ne diyecektim? Aklımı karıştırdım.
Sonuna kadar güveniyorum diyorsun sen.
Aynen. Tayyip Erdoğan'ın tek bir şeyi bana yeter biliyor musun? Tamam pahalılık var, sıkıntılar var. Ama Tayyip Erdoğan'ın Ayasofya'yı açması benim için yeterlidir bu ülkede.
Bir dakika, bir dakika.
O bile gönlümü fethetti diyorsun.
Tabii o bile gönlümü fethetti. Tayyip Erdoğan'ın davası İslam davasıdır. Bu kadar basittir.
Bir dakika. Bir şey diyeceğim. Bizim davamız ne abi? Bir şey, İslam davası dediniz ya. Dediniz hani, dediler ya bunlar. CHP gelirse camiler satılır demişler. Bayrampaşa'daki iki tane cami sattılar. Çorum'da da AK Parti belediyesi cami yıktı. Şimdi CHP geliyor mu cami mi yıkıyor yoksa AK Parti mi geliyor? Abi biz bu şimdi hükümeti, bu ülkeyi kim yönetiyor? AK Parti. AK Parti cami sattı abi. Vergi borcundan yüzünden sattılar. Anladın mı?
Ben bilmiyorum. O konuya girmek istemiyorum. Bilmediğim için o konuya da girmek istemiyorum.
Sen bunları araştır abi.
Buradan
Bilmiyorsun, o zaman araştıracaksın abi. Konuşuyorsun.
Sayın Cumhurbaşkanımıza, Tayyip Erdoğan'ımıza 2024 inşallah daha güzel olacak dedi. Ben onun sonuna kadar yanındayım, arkasındayım. Sonuna kadar da güveniyorum. Allah başımızdan eksik etmesin diyorum. Bu konuyu burada kapatıyorum. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.
Bir dakika, bir dakika.
Çok teşekkür ederiz sana.
Tamam.
Son senden de alalım.
Bir dakika. Aslen TV'deki bir tane adam çıkmış piyasaya. Konuşuyor ya ikide bir İmamoğlu'yla ilgili bir şeyler konuşuyor ya. İmamoğlu'yla derdine hiç bilmiyorum. Çok boş konuşuyor, boş insan, anladın mı? Çok boş yapıyor. Buradan da İmamoğlu'na destekliyorum. İmamoğlu, sana sonuna kadar destek vereceğim, tamam mı? Buradan halka sesleniyorum. İmamoğlu'na verin, tamam mı? Bak İmamoğlu Cumhurbaşkanı olmadı. Bari bu seçimde İmamoğlu'na verin, tamam mı? Sonuna kadar İmamoğlu, İmamoğlu. Benim tek liderim İmamoğlu, bu kadar.
Peki, çok teşekkür ederiz katıldığınız için.
Eyvallah.